Herkese merhaba. Şu anda Güzelbahçe'de gördüğünüz gibi denize sıfır muhteşem bir lokasyondayız. Yaklaşık altmış yıllık bir bina. Sağında ve solunda da binalar mevcut. Yol üzerinde ve bir taraf yol üzerinde, diğer taraf denize sıfır. Net seksen beş metrekarelik bir alana sahip. Kullanım alanı olarak iki artı bir olarak geçiyor. Kapı pencereleri yenilenmiş. Önde ve arkada bahçe alanı var. Burada küçük bir mutfak alanı. Önde bir bahçe alanı var. Ve arkadaki bahçe alanı da kullanım alanı olarak yaklaşık yirmi metrekarelik bir alana sahip. Ön bal-, ön bahçede yirmi beş metrekarelik bir alana sahip. Toplamda yüz yirmi beş metrekare. Ticari olarak değerlendirilebilir. Evet, kurumsal olarak işletilebilir ya da bir kafe, restoran gibi de yapılabilir. Konut olarak da değerlendirilebilir. Konut olarak geçiyor ancak ticari olarak da izni var. Ruhsat alınabiliyor. Şimdiden yeni sahibine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.